Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Emre. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's adlı bir seriye başlıyoruz. En çok övülen oyunlardan birisi biliyorsunuz. Ses biraz açık olabilir, kusura bakmayın. Oyuna odaklanalım. Hakan denen orospu gene yaptı yapacağını. Tamam mı? Hakan denen orospu diyor ve kanala atmıyoruz bunu. Evet. Amcıklar bunlar arkadaşlar. Aç telefonu abi. Oho. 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 Arkadaşlar kapatacağım ya. Anlam etmiyor zaten. Şimdi şarjı boş harcamayalım. Şarjı boş harcamayalım. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir taktik yapalım istiyorum ben. Bu arada sesim biraz şey çıkıyorsa kusura bakmayın. Fazla az çıkıyorsa kusura bakmayın. İzleyeceğim videoyu diğer videoda olmaz. Yani şu an bana ses çok aşırı şekilde fazla geliyor. Hem de aşırı şekilde fazla geliyor. Ve bunlar herhalde ilk zaten ilk gece hareket etmeyecekler fazla. Bekleyelim abi. Aa bir de Foxy vardı değil mi lan? Dur ona da bakalım. Foxy kaçta? Cam 1'de abi. Arkadaşlar videoyu like atmayı da unutmayın. Bekleyeceğiz abi. Hızlandırayım ben burayı. Dum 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 sesler geliyor. <clears throat> Abi ne konuşacağım? Bunlar daha ilk geceden hareket etmiyor bu şerefsizler. Hakan burada mısın? Bir şey diyeceğim sana. Abi benim şarjım niye gidiyor bu kadar?
Çark çok gidiyor abi. Aşırı şekilde çok gidiyor ya. Dam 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 sesleri geliyor. Yok abi ilk gece bir şey olmayacak ya. Yine de bir emin olalım da arkadaşlar. Ne olur ne olmaz ya. Yok abi kimse yok. Hala bekliyoruz. Evet, aha yarrağı yedik şimdi. Evet piç burada arkadaşlar. Piç burada. Foxy'ye bakalım. Tamam sıkıntı yok. Yarrağı yedik ya. Oha. Oğlum nereye gitti lan o? Aha ya, oha biri burada tamam. O kız burada. Kuş burada. Arkadaşlar birini kaybettim, bulamıyorum. Chicken değil. Chicken burada bir yerde biliyorum. Chicken'ı kaybetmedim de. Chicken burada. Allah Allah, yok arkadaşlar kaybettim. Kamera kapalı olan odada. Aynen büyük ihtimal orada.
Bunny burada abi. Bunny'yi buldum. Freddy hala burada. Chicken burada. Tamam, bunlar uzakta ya. Bunlar gelecek de oho. Evet, saat 4'e kadar %50 şarj kullandık. Bütün oyun böyle olacağını hiç zannetmiyorum. İlk geceden bu kadar kullandıysam. Ya Foxy'ye dikkat etsem yeter zaten, aynen. Gerileri buradan gözükür zaten her şekilde. Fox piçe dikkat edelim yeter abi. Şu odalara dikkat edelim. Genelde buradan geliyorlar ama. Bir daha abi emin olalım. Aslında yola yapıp bütün şu kapıları kapatıp bekleyebiliriz. Yok ya, ilk gece pasif bunlar. Evet, gelen var. Duydum. Şu an kayıp olan bir tane yavşak var. Tamam abi, sıkıntı yok. Evet, yaklaştı abi bu orospu çocuğu ya. Buradan gelecek büyük ihtimal. Onun ama çok gidiyor ya. Yok dediğim gibi ya, ilk gece onu...
Oyunda el hızı da çok önemli abi. Bu oyunda elin hızlıysa kazanırsın. Bitti. İlk geceden bir şey olmayacak zaten. Yeah. İkinci gece aksiyon başlayabilir abi. İkinci gece aksiyon başlayabilir. Kes. Tamam. Kullanmayacağım abi. 12'de çıkmıyorlar zaten arkada. Oo.
Hello?
Oo.
Hello?
Oo.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since
Arkadaşlar cidden kapatıyorum. Kafa ağrısına hiç gerek yok. Bekleyelim. Ben bu oyunu tek oturuşta hiç ölmeden bitirmeye çalışacağım. Her oyunda olduğu gibi. Ananı sikeyim, ne oldu lan? Ananı avradını sikeyim. Oğlum daha dakika 12'den gelecekler mi hemen böyle? Abo son gece bok yedik. Bilmiyorum, elimizde ya, bakacağım. Freddy'den hala işaret yok. Foxy çıkmaz. Tamam. Biri burada, diğerini göremedim hala. Bir emin olalım. Tamam, sıkıntı yok. Ananı sikeyim, korktum lan. Ne bekleyelim abi. Abi pil çok çabuk bitiyor ya. Bir şey soracağım. Niye şarj bu kadar çok çabuk bitiyor abi? Daha saat 1 %15 şarj kullandık. Hadi 2'ye doğru bir %15 daha kullansak 50, yo 60, 45 yarraydık ya. Tövbe estağfurullah. Orospu çocuklarına bak. Abi çok garip sesler geliyor. Sesler ürkütüyor da. Bilmiyorum, şu anda bu korkunç bir şey hissetmedim. Bir daha emin olalım. Tamam. Evet. Saatte 20 pil kullan. Oho, bizim işimiz çok zor bu arada. Ya o kameraya bakmaya gerek yok ya. Evet, sıçtık. Sıçtık. Sakin ol. Korkmayın abi. Hadi siktir git şimdi. Bak işe baktığınızda şurada şey varsa buradadır abi bu piç. Onu da göstermiş olayım size. Evet, hala orada.
Abi niye hala oradasın ya? Ne oluyor abi, ne oluyor? İsmi ismi yazıyor amına koyayım. Biri diğerinde. Abi sen niye oradasın hala? Gerizekalı mısın sen ya? Gitti abi, sakin ol. Abi ne oluyor ya? Chicken yok. Orospu çocuğu ışınlanmış buraya, tamam. Foxy'den bir işaret yok. O hala burada. Zorlayacak oyun. Oyun harbi zorlayacak bu arada. Bir siktir git artık oradan. Bir siktir git, senin ananı sikeyim. Siktir git orospunun çocuğu. Siktir git artık. Hala orada duruyor ya. Abi hala orada, sen niye orada duruyorsun hala ya? Chicken da gelmek üzere. Orada abi. Orada biliyorum, orada. Yok hala orada. Yok pilim bitmek üzere şu an, hala orada abi. Freddy de kayboldu gitti bu. Orospu oğlu. O da oraya geldi bu sefer. Ne oluyor abi ya? Sıçtık arkadaşlar bu arada. Yok bitirecekler pili abi, bitirecekler ya. Yok bitirecekler arkadaşlar pili, bu kadar da olmaz ya.
Dünyada gördüğüm en saçma oyun. Yok gitmiyor abi, görüyorsunuz gitmiyor. Amına kodumun oğlu gitmiyor. Yok gitmiyor arkadaşlar. Yok pil bitti amına koyayım, yok. Bakın ama ikinci geceden olursam nasıl video geliyor mu gelmiyor mu abi? Abi orospu yolda buraya geldi. Allah senin belanı versin. Bu da gelecek şimdi, buraya dayanacak. Çok güzel abi. Bu oyunun videosunu falan çekemem arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Böyle bir oyunsa, yani böyle bir oyunsa ben bu oyunun videosunu çekemem abi. Dünyadaki en gereksiz şey yani. Pis sistemi gerçekten. Evet, Foxy de çıktı. Çok güzel abi. Foxy de çıktı. Ölümümüz Foxy'nin elinden olacak. Şarj 1. Evet, şarjımız da bitti. Çok güzel abi. Ekran başından ayrılın arkadaşlar. Ekran başından ayrılın abi şu anda. Bakmayın ekrana falan. Ekran başından ayrılın abi. Bakmayın, tamam mı? Şu amına kodumun ekranına, şu amına kodumunun oyununa. Heh, geldi bak tipini siktimin çocuğu. Senin ben var ya ananın kafasına var ya kaldırım taşına izleyeyim. Vura vura sikeyim, tamam mı? Senin ben amına kodumun oğlu ya. Orospu çocuğu. Ver jumpscare'i şimdi. Ver jumpscare'i. Amına kodumun çocuğu seni. Ver jumpscare'i. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne kadar gereksiz, ne kadar iğrenç, ne kadar saçma bir oyun olduğunu gördünüz. Abi bu kadar hızlı pil bitmemesi gerekiyor. Tabii ki game over olacak. Ya saat 5'e kadar o pille dayanmam bile benim bir mucizeydi zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum buraya kadar izleyen herkese. İyi, iyi geceler abi, ne diyeyim.